Ih lan memur lan.
Lan sıyırdı ha.
Lan Özgür, şanslı adamsın ha. On tane adam vurdun, iki mahkemede çıktı.
Ne oldu lan, zoruna mı gitti?
Ne zoruma gidecek?
Lan Cabbar, hiç sana göre bir yer değil ha.
Niye?
Sen orada ölün açlıktan lan, yemekleri çok kötü.
Tipe bak.
Ama akşam çıkıyoruz ha. Eseceğiz.
Lan emmi ben de geleyim lan.
Sen gelmiyorsun. Sen mahallenin çocuklarıyla damda piknik yapıyorsun.
Piknik mi?
Mangal falan.
Üzülme lan Cabbar. Ben de çağırın ha. Fark ettiğin üzere arkadaşlar beni eğlenceye davet etmiyorlar.
Fark ettim abi, fark ettim.
Güzel şöyle patates de gözlerik.
Ha.
Ekmeği de ben getireyim.
Ha, bir sen eksiktin.
Abi kardeş kol kola.
He mutlu.
Sen ne yapıyorsun Afur?
Bir planım yok abi.
Tamam katıl abilerine işte mangal falan.
Bak seni de sattı.
Ee, kaçta yiyoruz?
E Cabbar bir siktir git ya.
Geç otur bakayım şöyle.
Buyur abi.
Kim tuttu lan seni söyle.
Kimse tutmadı abi.
Oğlum. Arkadaşım geldi bizi ayıktırdı. Konuş, çek git.
Vallahi yok abi.
Oğlum bak, biraz sonra çocuk gelecek, seni yüzleştirecek. O gelmeden doğruyu söylersen seni affederim. Ha yok söylemezsen, çocuk da seni gösterirse şerefsiz evladıyım vururum seni.
Bak oğlum, sen iyi bir çocuğa benziyorsun. Sevdim seni. Bak, konuş, biz zaten biliyoruz. Yolunu da versinler, çek evine gel.
Abi orospu çocuğuyum ki ben bir şey yapmadım ha.
Ayıktığımızı bilmezlerse iyi. Bunları ne kadar rahat bırakırsak o kadar kolay düşerler ortaya.
Abi bana kalırsa kapı kapı gezek bu gevşekleri bulak. Bulduğumuz yerde de öldürek. Bu işler burada bitsin.
Sokağa inme vakti değil kardeş. Sen de biliyorsun emmi. Bu namuslar illaki üzerimize gelecek. Geldiklerinde de öldürürüz kardeş.
Lan emmi bir tane program vardı lan, hatırlayan var mı? Böyle mesela gidiyorlar tamam, sen eşine dostuna soruyor bu adam neyi sever diye. Lap arabanı onu yapıyor. Mesela ne? PlayStation'ı seviyorsun değil mi? Hop oturuyorsun konsolda PlayStation çatır çatır oynuyorsun dayı. Mesela balıkları seviyorsun, arabanın her yerine akvaryum yapıyor. Sen gidiyorsun bayandan balıklar gidiyor filan. Mangalı seviyorsun diyelim. Ne yapıyor? Kaputu kestiriyor hemen. Ona göre bir mangal yapıyor. Şişini mişini her şeyini. Gittiğin yerde mangalını yapıyor. İşte onu kaç zamandır arıyorum YouTube'dan izleyeceğim de. Ne o programın adını hatırlayan var mı?
Ha ben biliyorum. İbo Show değil mi mi?
Yok Mahmut Tuncer Show abi.
Bak hele emmi. İnsan hiç kendisine baba diyene sarkıntılık eder mi?
Hayatta ettiğini bulursun kardeş her zaman.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Cabbar! Cabbar! Cabbar oğlum! Cabbar! Cabbar!